Ya Süheyla abla ne zahmet etmişsin, böyle güzel güzel yapmışsın. Vallahi.
Niye yapmış? Çünkü önce biz yiyecek, sonra biz için yiyecek.
Evet yandık yandık.
Olur mu öyle şey? Siz de benim kızım sayılırsınız. İçimden geldi yaptım öyle.
Vallahi ellerine sağlık. Mis gibi de kokuyor ama siz baş başa oturun şey yapın.
Evet.
Biz seninle Peluş'un odasında bekleyelim.
Evet öyle.
Siz oturun. Oturun. Süheyla ablanız bir şey konuşacak sizle. Zaten siz gelmeseydiniz Rıza ile biz geliyorduk yanınıza. Ne güzel eğlenmişsiniz geçen akşam. Pelin'e de çok iyi gelmiş. Bayağı bir rahatlamış gördüm onu.
Sen hangi akşamda? Hangi akşamda? Şey diyor, bizim şu kelime oyunu oynadığımız akşam var ya o.
Aa, evet evet, kız kıza hani. Kız kıza olan.
Hayır canım. Pelin'in Sinan denen aşçıyla geldiği geceden bahsediyorum.
Hey! Ay! Ne zaman?
Aa, ay.
Ne biçim bir geceymiş o? Öyle bir gece olmaz olsun.
Bak hiç söylemiyor, anlatmıyor.
Bak görüyor musun? Hiç söylemiyor bize. Pis ya ben...
Bundan sonra hiçbir şey anlatmayacağız.
Ay, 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 ay canlarım benim.
Yok bana yemin veriyorum.
Büyümüşler de böyle tatlı tatlı hiçbir şey bilmiyorumculuklar oynuyorlar. Rıza, acaba unuttular mı kızlar Süheyla ablalarının gazabını? Ha?
Ya niye korkutuyorsun Süheyla abla?
Tamam ya, sor o zaman sen.
Yani karım diye söylemiyorum. Psikolojik harp teknikleriyle ver bir devleti bunun eline, bölsün, parçalasın, yönetsin o derece.
Aa, ne demek istiyorsun sen? Gaddar mıyım ben yani?
Yok, gaddar demeyelim de insana kan kusturmakta üstüne yok. Baksana kızcağızların haline. Müdür yardımcısına spor ayakkabıyla yakalanmış gibi sindiler.
Yok artık serbest kıyafet Rıza amca.
Evet benimkisi de öyle.
Oradan biliyorum.
Çocuklar, lütfen karı koca arasına girmeyin. Rıza, eğer sen çok biliyorsan git bak bakalım Pelin'in hayatında neler oluyormuş.
Yani niçin oturduk, ne hale geldik? Yine sardın bana.
Ben durup dururken mi sardım sana Rıza? Hı?
Bir kere benim kızım benden hiçbir şeyi gizlemez. Yine uyuyorum senin aklına.
Oh, senin dünyadan haberin yok, dünyadan.
Koskoca kızlara ispiyonculuk mu yaptıracağız?
Buna ispiyonculuk denmez. Konuşacaklar tabii ki Rıza. Niye konuşmasınlar? Süheyla ablalarıyım ben onların.
Çok güzel. Nasıl beni anama, kardeşime düşman ettin, kızları da Pelin'e düşman et, hepimiz sana kalalım.
Çok meraklıysan git kardeşine, git. Arsanın tapusunu da ver istersen Rıza.
Oo!
Ay nereden? Resmen masayı sıkıştırmak için. Abi kız ağzını kaçırıyor. Ödüm koptu artık ya. Salak işte gördün mü?
Aa!
Kızlar dursanıza nereye?
Allah aşkına bize engel olma. Allah aşkına çekil. Allah bizi Süheyla ablanın gazabından korusun diyorum ben.
Vallahi ben de amin diyerek ekliyorum yani.
Ne oldu ki? Ne yaptı size annem?
Vallahi Süheyla abla bizi bir güzel sıkıştırıp Pelin'le Sinan'ın arasında ne var diye sordu.
Evet, biz de ne biliyorsak bir bir anlattık.
Hı, evet.
Ne? Ne var? Hangi olanı? Ne anlattınız? Anlatsanıza, anlatın, anlatın hadi.
Vallahi Rıza amca dedim, biz bu kızın 10 senelik arkadaşlarıyız. Biz bu kızın yanaklarının bir kere bile pembeleştiğini görmedik dedim.
Evet.
Ama Sinan'la karşılaştığından beri yanakları hep alal oluyor dedim. Ben ona gösterdiği fedakarlığın özverinin onda birini kimseye gösterdiğini görmedim dedim.
Ben de dedim ki gel gör ki kızınız hala ne hissettiğini söyleyemiyor.
Heh, ben de burada devreye girip hissettiğin şeyin aşk olduğunu belirttim.
Heh, işte dedim ki bu aşkı bir türlü itiraf edemiyor. Hatta Sinan da aynı durumda dedim.
Ya.
Ya.
Babam ne dedi peki?
Ay. <laughs> Ay Başak, bu iyice kafayı yemiş.
Yanmış.
Kızım sen iyi misin? Sence biz böyle bir şey söyleyebilir miyiz? O yürek var mı bizde?
Üf, ben de dalga geçiyorum canım sizinle. Nerede sizde söyleyecek yürek acaba?
Hadi, hadi Başak gidelim ya. Süheyla abla bir kere daha gelirse olmaz yani.
Ama ben bir şey diyeceğim. Çok güzel gıybetle gelmedi mi bu?
Ay vallahi benim de bir içim gitmiyor değil ama.
Sen şey yapsana bize, hızlı hızlı bir anlatsana bunu.
Ama bir dakika dur, sen anlatmadan önce ben şunu söyleyeyim, içimde kalacak. Yoksa patlarım yani. Gerçekten çok sevindim. Yani çok sevindim. Hatta bence Telli Baba'ya gidip adak falan adamamız lazım.
Evet, benim de aklımda yapacağım.
Hadi tamam, hızlıca hemen şimdi ayaküstü fast food gıybet başlasın, dinliyoruz.
Tamam. Kızlar şimdi ben bunda bir alyans gördüm, tamam. Dün bardan çıktığımızda cebinden bir alyans düştü falan. Neyse ben...
Davacı Tankut Sinan Yılmaz. Davalı Ceyda Kara ve vekiller.
Acele etse iyi olur. O olmazsa biz bu davayı kaybederiz.
Yavrum, Allah'tan ümit kesilmez çocuğum. Merak etme sen.
Hadi.
Oh.
Gelip yanımızda yer alması işimize yarardı tabii ama gelmese de yarar.
Kazan kazan diyorsun yani. Ama merak etme. O buraya gelecek, biz de bunları buraya gömeceğiz.
Selam.
Tanıyor muyum sizi?
Yok.
Aa, siz şey değil misiniz ya? Hani şu Adanalı iş adamının Karayağız danışmanı, hani Pelin'in babasını.
İlkokul 4'teyken toz çıkmadan tahtayı sildim diye öğretmen aferin dediydi. O günden beri benim hakkımda böyle güzel laf söyleyen duymadım, yemin ediyorum.
Ay tabii canım, ben gördüm sizi. Siz Pelin'i aramaya restorana gelmiştiniz. Ben sizi orada gördüm. Hatta giderken annem ve komşular hakkınızda bayağı laf döndürdük.
Öyle mi? Nasıl söz ettiniz?
Yani işte şey gibi, Tolga da oradaydı biliyorsunuz. Artist aynı zamanda kendisi, çok ünlü.
Ha.
Ama biz sizden bahsettik. Yani nasıl desem, bizim semtin kadınları Kadir İnanır tarzını çok benimser. Siz de ona yakın olduğunuz için.
Ben öleyim, zirvede bırakayım. Ya, <laughs> ölsem gam yemem.
Aa, ay nasıl laf öyle? Allah gecinden versin. Ay daha çok gençsiniz.
<laughs> Yok ya, lafın gelişi. <laughs> Ben mutluyum, mutlu. <laughs> Yalnız bu danışman lafı iyiymiş. Hep işte ne iş yapayım diye sorduklarında tam şey yapamıyordum, cevap veremiyordum. He. İş adamı Rıza Seyhan'ın danışmanıyım. He, güzel.
Siz niye geldiniz yani yanıma? Ne soracaktınız bana?
Ha.
Görüyorsun değil mi Rıza? Biz görüşmeyeceksin, arkadaş olmayacaksın diyoruz. Bizi idare ediyor. Gitmiş mahkemelerde şahitlik falan yapmış ya.
Ya sen her şeyi tam anlatmıyormuşsun gibi bir his var benim içimde.
Yok başkanım, o kadar oldu işte. Mahkeme bitti. Bunlar böyle bir neşelendiler, sarıldılar.
Ne?
Önce kim sarıldı? Pelin mi sarıldı?
Yok ya, öyle hani tebrik mahiyetinde. Gerçi Meral Hanım söylediklerini düşününce, yani gözümün önüne getirince... Bu... Ne oldu?
Oğlum sen neden bahsediyorsun? Meral Hanım kim? Ne anlattı? Sen ne diyorsun?
Ya mahalle ikiye bölünmüş başkanım.
Ne hususta?
Yani Pelsinciler, anti pelsinciler.
Ne diyorsun oğlum? Pelmel ben anlamıyorum ki bu lisanı.
Ya Pelin'le Sinan'ın kısaltılmışı. Yani millet televizyondan, internetten falan öğreniyor böyle şeyleri. Şimdi mahallenin bir kısmı diyormuş ki bu çocuklar diyormuş birbirine aşık. Diğer bir kısmı da yok canım bunların arasında bir şey yok, hatta olmasın da diyormuş.
Rıza, hemen gidip hallediyorsun bu işi, tamam mı? O aşçı çocuğu uzaklaştırıyorsun kızımızdan. Nedir bu ya?
Sen hiç merak etme sultanım. Ben kızımızın bir daha hata yapmasına asla ve kat'a izin vermeyeceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.